Geçtiğimiz günlerde Çay İlkokulu 2A sınıf öğrencileri çektikleri video ile Başkanımız Tahir Kıran ve Teknik Direktörümüz Hamza Hamzaoğlu'nu okullarına davet etmişti.
Sevgili Tahir amca, maçı kazandıktan sonra sizleri okulumuza, sınıfımıza davet ediyoruz.
Minik öğrencilerin davetini kırmayan Başkanımız Tahir Kıran ve Teknik Direktörümüz Hamza Hamzaoğlu, Rize protokolüyle Çay İlkokulu'nu ziyaret etti. Ziyarette öğrencilerin Başkanımız Tahir Kıran'a ilgisi yoğun oldu. Öğrenciler başkanımızı "Tahir Amca Hoş Geldin" sloganlarıyla karşıladı.
Tahir amca hoş geldin. Tahir amca hoş geldin. Tahir amca hoş geldin.
Minikler, Çaykur Rizespor'umuza, Başkanımız Tahir Kıran'a ve Teknik Direktörümüz Hamza Hamzaoğlu'na olan sevgilerini yazdıkları şiirlerle ifade etti.
Atlar koşar kalkar şaha, dar gelir onlara saha. Bizi şampiyon yapacak adı güzel Tahir Baba. 53'te güneş doğdu, hüznümü sevince boğdu. Tecrübeli direktörüm işte Hamza Hamzaoğlu.
Öğrencilerin kendi elleriyle çizdiği resimler, Rize Valisi Kemal Çeber, Başkanımız Tahir Kıran ve diğer katılımcılar tarafından takdir gördü. Programda öğrenciler hep bir ağızdan "Bir Yolcuya" ve "Şehit" şiirini okudu.
İstiklal uğrunda, namus yolunda, can veren Mehmet'in yattığı yerdir.